Aşkolarım merhaba. Ee, Ben Aylin, zaten biliyorsunuz. Ee, biliyorsunuz ben dördüncü sınıfa geçtim ve buraya iki bin yirmi bir yılında başladım. iki bin yirmi iki yılındayız şu anda. Ve, e, bu kanalda bana destek olan tüm arkadaşlarım için ve tüm diğer kişiler için çok teşekkür ederim. on beş abone olmak istiyorum ama maalesef biraz ilerleyemiyoruz. Hani ben video atıyorum ama ya yorumlar geliyor ya da başka bir şey olmuyor ya da işte üç dört abone oluyor. Yani üç dört beğeni oluyor. Keşke öyle olsa. Abone sayımız biraz daha yüksek olsa. Ama onun için hiç fark etmez. Aslında hani beğendiğiniz bir video olursa onun altına yorum yazabilirsiniz. İşte Aylin biz videolar izliyoruz veya işte biz şu tarz videolar izliyoruz, istiyoruz, çekebilir misin? CapCut'tan da bir şeyler yapmaya çalışacağım. Yani yapabildiğim kadar yapmaya çalışacağım. Ve ben dördüncü sınıf olduğum için yazılılarımız da olacak. Pazartesi günü başlıyor otuz bir Ekim'de ve aralıksız dört Kasım'a kadar devam ediyor. Her gün bir bir sınav olacak. Ee, ve yedi Kasım'da iki tane sınavımız olacak. Ama ben size yine de video atmaya çalışacağım. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.